Kendimle iletişim halindeyken çevrem ile nasıl empati kuracağım? Duyarsız gibi algı oluşuyor.
Kesinlikle olmaz. Yani duyarsızlık değil, kendimle iletişim kurmak demek dikkatimi kendime, bulunduğum yerde kendime vermek demek. Yani mesela şimdi yapalım. Şimdi sizi dinliyorum. Ama bu arada bütün dikkatim ve yoğunluğum kendimde. Bakın, konuştuğumu işitmiyorum, duyuyorum. Eğer işittiğimi duyuyorsam karşıyla iletişimim sağlıklı. Duymuyorsam sağlıklı değil. Neden? Çünkü ne konuştuğumu bilmediğim zaman daha sonrasında diyorum ki ben böyle konuşmadım. Karşıda diyor ki hayır, şu konuda söz verdiniz. Demek ki iletişim kurarken dikkatim, bütün yoğunluğum, ilgim, alakam kendimde olursa ağzımdan çıkana, kulağımdan girene sahiplik yaparım. Çok önemli.